on altı Eylül iki bin yirmi bir C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden yarı çıplak sema gösterisi. Sema gösterisi bildiğiniz işte Hazreti Mevlana'yı ve onun tasavvuf yolunu ifade eden, sembolize eden, hatırlatan, normalde Aralık ayı içerisinde Konya'da ellilerden bu tarafa büyük törenlerle kutlanan hadise. İzmir Büyükşehir Belediyesi de bunu yani Mutat ayının haricinde Eylül ayı içerisinde, buna bir itirazımız yok. Kendi organizasyonu olarak İzmir'de halka açık büyük bir kapalı spor salonunda bir sema gösterisi düzenledi. Ama bu C H P'nin sema gösterisiydi. O hepinizin alışa geldiğiniz işte uzun başlıklarıyla, tennure deniliyor zannediyorum, uzun etekleriyle böyle dönerken açılan ve fevkalade estetik bir manzara oluşturan, böyle o klasik İslam ve tasavvuf adabı içerisinde icra edilen sema gösterisini beklemeyin. Burada tırnak içine alıyorum. Mevlana'ya, onun yoluna, genel olarak tasavvuf kültürüne hürmetimizin gereği onları tenzih ederek bu semazenler çıplaktı arkadaşlar. Çıplak yani anadan doğma değil tabii, en azından galiz avretleri, mahrem yerleri kapalı ama işte o kadar. E şimdi yani böyle bir durum karşısında insan kızsın mı yoksa gülsün mü gerçekten şaşırıyor. Hani geçerken şunu söyleyelim işte yani C H P'nin sema gösterisi de ancak böyle olur.